bölümü dinledikten sonra hepinizi Bubbleworks Medya ekibindeki kadınlar tarafından hazırlanan 8 Mart Emekçi Kadınlar özel bölümünü dinlemeye davet ediyorum. Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 8 Mart 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama önce gündem başlıkları. Samsung, bilgisayar korsanlarının Galaxy kaynak kodunu çaldığını doğruladı. Finans mühendisliğine odaklanan yerli girişim Risk Optima, 1 milyon dolar değerleme üzerinden yatırım aldı. YouTube, podcast yayıncılarına 300 bin dolara varan teklifler yapıyor. Atari, Metaverse'te kumarhane inşa etmeye hazırlanıyor. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan ama genişletim çözetleriyle devam ediyorum. Samsung, Lapsus isimli bir bilgisayar korsanları grubunun Galaxy donanımındaki şifreleme ve biyometrik kilit açma işlevleri için kullanılan kaynak kodu da dahil olmak üzere yaklaşık 200 GB veri çaldığını doğruladı. Samsung yaptığı açıklamada belirli şirket içi verilerle ilgili bir güvenlik ihlali oldu. İlk analizimize göre ihlal galaksi cihazlarının çalışmasıyla ilgili bazı kaynak kodlarını içeriyor. Ancak tüketicilerimizin veya çalışanlarımızın kişisel bilgilerini içermiyor. Şu anda işimiz veya müşterilerimiz üzerinde herhangi bir etki beklemiyoruz. Bu tür olayların daha fazla yaşanmaması için önlemler aldık ve müşterilerimize kesintisiz hizmet vermeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Finans mühendisliği şirketi Risk Optima, KRT Forum Türkiye Melek Yatırımcıları Figen Korun ve Çağrı Doğan Çay'dan 1 milyon dolar değerleme üzerinden yatırım aldı. Risk Optima, kendi geliştirdiği algoritmasıyla ortaklarının parasını çalıştırırken Ulusal ve uluslararası hisse senetleri, emtia vadeli işlemleri, forex, kripto paralar ve uluslararası opsiyon kontratlarını içeren portföyler açıyor ve dinamik olarak yönetiyor. Alınan yatırım ile ilgili açıklamalarda bulunan Risk Optimo kurucusu ve CEO'su Doktor İlkay Boduroğlu, aldıkları yatırımla birlikte yeni finans mühendisliği ARGE projelerine başlayacaklarını ve deep learning'e öncelik vereceklerini aktardı. Bloomberg'in haberine göre YouTube, podcast yayıncılarını, podcastlerini video formatında kendi platformlarına yüklemeleri için 300 bin dolara varan teklifler sunuyor. Bireysel şovlara 50 bin dolar, podcast ağlarına ise 200 ila 300 bin dolar arası teklif veren YouTube, kullanıcılardan bölümlerini video formatına almalarını veya başka tür videolar yapmalarını istemekte. Halihazırda H3 Podcast, Full Podcast, Logan Paul liderliğindeki Impulsive dahil olmak üzere bir dizi popüler podcast'ı bünyesinde barındıran YouTube bu hamlesiyle podcast dünyasında daha çok büyümeyi hedefliyor. Ve günün son haberi. Atari, Decentraland ile yeni bir işbirliğine imza attı. Bu işbirliği kapsamında Metaverse girişimi Decentraland'in Vegas City semtinde 2 yıllık bir dönem için arazi kiralayan Atari, bu araziye Atari Casino isimli bir kumarhane inşa edecek. Geçmişte Animoca Brands ve The Sandbox ile de işbirliği yapan Atari, Decentraland'in önde gelen arsa sahiplerinden biri. İnşa edilecek olan yerde atari temalı oyunlar yer alacak ve oyuncular şirketin ürettiği giyilebilir ürünleri keşfedebilecek. Bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Kapanışı yapmadan önce tüm dünya kadınlarının gününü kutluyorum. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, ciao, de bye.